Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bir süredir buralarda yoktum. Pandemi boyunca İzmir'deydim. Yani öncesinde inanılmaz aktif bir hayatım vardı. Yani her gün toplu taşımaya biniyordum. Her <laughs> aktif hayat, toplu taşımaya biniyordum. <laughs> Ama onu da yapmıyordum pandemide sonuçta. Böyle maruz kaldığım hiçbir şey yoktu yani. Hani bir Çin işkencesi var galiba öyle. Bembeyaz bir odaya kapatıyorlar insanları ve hiçbir ışığa, sese, renge, hiçbir şeye maruz kalmadığı için deliriyor falan. Ona yakın bir süreçti benim için yani. Tamamen izole şekilde evde geçirdim pandemiyi. Pandemi öncesinde aktif bir hayatım vardı derken gerçekten hani etkinliklere, konserlere, sergilere gidiyordum sürekli. Arkadaşlarımla sosyalleşiyordum. E, çok fazla şeye maruz kalıyordum. Yani çok fazla içerik, çok fazla insan, yoldan geçen insanlar, duvar yazıları, yeni yüz tipleri, kombinler. Hani sürekli bir gözlem halinde de olduğum için benim için aşırı ilham verici oluyordu. Eğer önceki videolarımı izlediyseniz veya beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki metroda bir iki dakikalık çizimler yapıyordum. Karşımda oturan insanları çiziyordum. Ya da bunun gibi kafelerde vesaire otururken de yine insanların eskizlerini çiziyordum. Sizin de çok ilginizi çekiyor. Ben de paylaşmaktan çok mutlu oluyorum. Bunlar olmadığı için biraz zorlayıcı bir süreçti. Ama şükürler olsun ki alkış kıyamet. İstanbul'a geçen ay geri döndüm ve YouTube'a da geri döndüm. An itibariyle bu video ile umarım kesin bir dönüş yapıyorum. E, dün kendimi Kadıköy'e götürdüm. Tek başınıza bir şeyler yapmayı sevmiyorsanız hemen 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 deneyimlemeniz lazım gerçekten. Sağlıklı bir psikolojinin en önemli yapı taşlarından biri bence. Kendine eğlenebiliyor olmak. Dün kendime bir vakit yaratıp akşamüstü Kadıköy'e yürüyüşe gittim. Sonrasında kendime bir tatlı bir kahve ısmarlayayım diye e, uzun zamandır gördüğüm, bir türlü oturma fırsatı bulamadığım bir kafeye oturdum. Kendime tatlı ısmarladım. Beyaz çikolatalı brownie ve latte. Çok estetik görünüyordu masa gerçekten. Çizip sizle de paylaşmak istedim. Hem de YouTube'a dönüş için böyle tatlı, yiyelim tatlı konuşalım. Ha. YouTube'a da dönüş için böyle evde kendi kendime yaptığım bir çizimle değil de sokakta olduğum, doğalında, akışında devam eden bir günün içinde aa bunu çizeyim mi hadi deyip çizdiğim bir anı sizle paylaşmak çok heyecanlandırdı beni. Umarım hoşunuza gider. Bakalım nasıl çizmişim. Önce kanvasın üzerinde bir kompozisyon oluşturarak başlıyorum. Yani tabak nerede duracak, kahve nerede duruyor, başka bir şey olacak mı, zemin ne renk olacak gibi. Daha önce gördüğünüz videolardan farklı olarak önce bir eskiz yapmadım. Özellikle karakter tasarımı videolarımda genelde eskizi çiziyorum önce.
Çünkü tamamen hayali bir şey çiziyorum orada. Ne olacağına karar verdikten sonra tam olarak renklendirmeye başlıyorum. Burada referans aldığım görsel önümde olduğu için biraz da hızlı olmak istediğim için direkt olarak renk bloklarıyla çizmeye başlıyorum. Brownie'yi bir kahverengi renk lekesi şeklinde şeklini veriyorum. Sonrasında detaylandırmaya başlıyorum. Beyaz çikolata detaylarını da ekliyorum ve çileklere geçiyorum. Masada bir de bitki ve e, dezenfektan şişesi vardı. Şişeler de çok şıktı aslında. Cam kahverengi bir şişe vardı ama ben sadece bitkiyi dahil etmek istedim kompozisyona. Yaprakların içini bir leke olarak boyadım. Yani detaylı yaprak olduğu anlaşılmıyor bile belki o sırada. Daha açık bir renkle yaprak detaylarını yaptım. Bunu böyle süreç halinde paylaşmayı gerçekten çok sevdim. Bir yandan brownie'den yiyorum, yerken çizime devam ediyorum. E, ya da o sırada ben çizerken çekim sırasında kahve azalıyor. Hani gerçekten sizi sürece dahil etmiş gibi hissettim kendimi. Sanki yanımda oturuyorsunuz, sohbet ediyoruz. Ben bir yandan çiziyorum, bir yandan tatlıyoruz, kahve içiyoruz gibi. Aslında çizimleri ya da hayatımla ilgili şeyleri paylaşmaya başladığımdan beri amacım zaten bu süreçlere sizi dahil etmek. O çizimi yaparken neredeydim, neyden ilham almıştım, neyi gördüm de yapmaya karar verdim vesaire gibi duygu durumlarını ya da e, ortama dair değişkenleri de kayıt altına almak beni çok heyecanlandırıyor gerçekten. Çok hoşuma gidiyor. Referans görseli yiyorken çizimini yapmak da ayrıca eğlenceliydi. Ya bir kadın var gitmiş Kadıköy'lerde dolaşmış, kendine tatlı ısmarlamış, tatlıyı yerken çizimini yapmış, çizimi de bize anlatıyor. Ne kadar da güzel anlatıyor dediyseniz eğer, arkadaşlarınıza paylaşırsanız, beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Farklı detaylar ve başka çizimleri de görmek için Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda umarım bir seneden daha kısa bir sürede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Acaba çekiyor mu ya? Çekiyormuş. Yaşasın. Fa fa fa. Adam hala çatıyı temizliyor. Biraz yamuk sanki. Olsun. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Hay. Bak şimdi nasıl keseceğim. Nasılım?